Samsun'dan yeni bir günden merhaba. <laughs> Değil mi?
Evet.
Nereye gidiyoruz?
Tepeye çıkacağız.
Amisos Tepesi'ne, teleferiğe gidiyoruz. Bakalım buranın teleferiği nasılmış. Ondan sonra şurada bir aslan ağzı var. Bak karşılıklı aslan heykelleri var. Oraya gideriz.
Beni bir aslanla çek.
<laughs> Amazon köyü var. Oraya gideriz. Ondan sonra vapura gideceğiz. Arabanın balataları zortla be anasını satayım. <laughs> Ondan sonra bir de sanayiye gideceğiz.
Oradan da döneceğiz.
<laughs> Oradan da inşallah dönüş yoluna geçeceğiz.
Orduya.
Bir Atakum sahili falan filan yapacağız. Belki. Ondan sonra buraları bir turlayacağız işte. Bakacağız. Bakalım şimdi bu teleferik nasıl, keyifli mi? Daha önce binmiştim ama hatırlamıyorum hiç. İnşallah fiyat performansı bir. <laughs>
Ne bekliyor fiyat olarak?
He?
Fiyat olarak ne bekliyor?
15. 15-20. Sen?
15 ne kaldı 15'e?
Ya bak ben öyle bekliyorum. Benim beklentim o.
Ben 40 lira diyorum.
40 lira diyorsun adam başı mı?
Aynen.
Kelle başı 40 lira diyorsun.
Evet.
Arabayla çıkarız yavrum, 10 liraya yakarız oraya.
<laughs>
Niye? <laughs>
Bilmiyorum, ben artık ucuz bir şeyin kaldığını düşünmüyorum.
Tamam, bakacağız. Hadi bakalım. <laughs> Evet. Maalesef yanımızda nakitimiz olmadığı için teleferiğe binemiyoruz. Şimdi şuradan bir tane şey alacağız. Bin bin var burada, martı gibi. Bundan alacağız. Gideceğim, bir para çekip geleceğim. Fedakar, cefakar ailenin beyi olarak. <laughs> Evet, sen ne yapacaksın burada?
Arabada oturacağım.
Bak bin bini tek kişi kullanmalısın diyor. Var mı bir isteğin?
Hayır.
Gideyim bir para çekeyim geleyim. <laughs> Tamam, takıl buralarda. Çok uzaklaşma ha. Arabanın anahtarını vereyim de arabaya bin ha.
Arabanın anahtarı bende var.
Ha var mı? Tamam. İyi hadi ben kaçtım canım. Para çektik geldik. Daha doğrusu çektim geldim. Bir tane martı kiraladım. 15 dakikası 25 lira tuttu. Teleferikten daha pahalı. <laughs> Teleferik 15 liraymış kişi başı. Pardon, 10 liraymış kişi başı. Şimdi çıkacağız tepeye. Tepede bir iki mezarlık falan var. Onları gezeceğiz. Restorana girmeyiz. Gezilecek yeri gezeriz, bakacağız. Bakacağız. Güzel olacak herhalde. Ondan sonra buradayız yine. Aa, şuradan aşağıda yol gidiyor. Ama biz böyle dikine devam edelim.
Biliyor muyuz dikine nereye gittiğimizi?
Ha? Ya şu an yürüyoruz.
Burası Amisos Tepesi'ndeki kral mezarının olduğu yer. Yani mezarların olduğu yer galiba. Bir yeraltı mezar odasının üzerine örten toprak yığınından oluşan yapay tepe. Yani bu tepenin olayı oymuş. Bir de burada bu mezar daha önce soyulduğundan içinde hiçbir buluntu yoktur diyor. Daha önce soyulmuş ve tarihi de milattan önce 300-330 yıllarına dayanıyor. Yani epey olmuştur soyulalı herhalde. Şu görseline koyduğum gibi bir şekli var. Arka oda, orta oda, ön oda diye bölüntüleri var. Artık şu an herhalde içeride hiçbir şey yok. Bu şekilde tepe aslında tarihi bir tepe. Ancak tarihi tepede herhangi bir şekilde doku korunamamış. Yani şey olarak geçmişe dayalı. Epey geçmiş olaylar olmuş burada. Ondan dolayı korunamamış. Teleferikte geliyorsunuz, geziyorsunuz. Restoranı var. Restoranda güzel vakit geçirebilirsiniz. Yemeğinizi yersiniz, manzaranızı izlersiniz, fotoğrafınızı çekersiniz değil mi? Onun dışında fazla da bir olayı yok. Ha tabii.
Her yer hakkında böyle söyledin yalnız.
Öyle ama.
Ya nasıl bir olay beklediklerine bak.
Mezarının kendisi olsaydı olaydı.
Ne alakası?
<laughs> Zaten içeri girip göremezsin de.
Adam soymuş.
Cesaret de edemezsin oraya girmeye de. Gel şöyle gidelim.
Cesaret edilmiş ve soymuşlar.
Gel şöyle gidelim. Böyle farklı bir yer daha var ama burası da herhalde bir şey mezarıdır da. Girişi kapalı. Şöyle tahtalar var. Bu tahtalarda tahribat var. <laughs> Herkes ismini soy ismini yazmış. Herhalde bu tahtalar ondan dolayı var herhalde. Onun haricinde böyle tahtadan güzel yürüme yolu var. Yürüme yolu güzel, keyifli. Ağaçların arasından geçiyorsunuz. Ormanların arasından geçiyorsunuz. Teleferik güzel, keyifli, kısa. Ama yine de keyifli. Samsun'u böyle fazla bir kısmını değil ama bir kısmını yukarıdan görebiliyorsunuz. Aşağıda zaten şeyler var. Amazon köyü var. Aslan heykelleri var. İki tane karşılıklı. Şimdi birazdan da oraya gideceğiz. Ondan sonra Bandırma vapuru falan yolcuyuz. Değil mi?
İnşallah.
Evet, Amisos Tepesi bu kadar. Şurada biri yasak olan bölgeye doğru çıkıyor. Bakın buraya çıkmak yasak. Geldiğinizde çıkmayın. Özellikle belirtmişler. Kabahatler kanununa göre de yapıştırırlar. Ama arkadaş çıkıyor. Allah'ım biri görse de yapıştırsa şunları. Neyse. Böyle bu kadar.
Buradan aşağısı olduğuna emin misin?
Restorana. Ha? Ya şurası restoran işte. Amisos'un olayı bu kadar. Şimdi diğer yerlere gidelim.